Kulağı bizde olan herkesi DEM Parti adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu arada tabii sınavlar var. Gelecekleri seçeneklere ve bu tür sınavlara sıkıştırılmaya çalışılan gençlere, LGS ve YKS'ye giren tüm öğrencilere de DEM Parti adına başarılar diliyoruz. Şimdi bu pazar günü bu saatte neden buluşuyoruz? Malum Türkiye artık hafta sonlarına, pazar günlerine sığmayacak kadar çok bazı kesimler için yoğun gündemlerle karşı karşıya. Hangi kesimler onlar? Başta DEM Partililer olmak üzere Türkiye'de ezilen halklar, farklı kimlikler, kültürler ve inançlar için hayat hep bir mücadele silsilesi olarak geçiyor ve işte o nedenle bir pazar günü bu saatte biz de karşınızdayız, ekranlarınızdayız, buradayız ve sizlerle birlikteyiz. Siz de böyle bir günde vakit ayırıp geldiğiniz, gözünüzü, gönlünüzü, kulağınızı bize çevirdiğiniz, bizi duymaya çalıştığınız için ayrıca teşekkür ederiz. Konumuz malum olduğu üzere kayyum meselesi. Şimdi geçenlerde 2 Haziran günü, 3 Haziran sabahı Hakkari Belediye'mize kayyum atandı. Aslında iflas eden bir rejimin son çırpınışlarını görüyoruz. Adeta son çırpınışları. Niye? Çünkü bu kayyum atanmaya dayanak oluşturabilecek hiçbir şey olmadığı için bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan kanun yok, hukuk işletiyoruz. Kanun değil, hukuk işletiyoruz dedi. Ne dedi? Yargı burada kanunu değil, hukuku konuşturmuş ve kararını buna göre vermiştir. Şimdi en sonda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. DEM Parti olarak soruyoruz. Biz DEM Partililere, başta Kürtler olmak üzere bu ülkede yaşayan farklı halklara, kimliklere ve inançlara, kültürlere işletilen bu hukukun adı nedir? Artık bu hukukun adı konulmalı. Çünkü şayet Hakkari'den ortaya çıkan görüntüler akademisyenler tarafından sömürgecilik nedir? Sömürge hukuku nasıl işletilir? Kolonyalizm nedir? Kolonyal hukuk nasıl işletilir diye ders olarak anlatılmak istense üzerine söylenebilecek söze gerek kalmayacak kadar işte bu hukuka gönderme yapan bir takım görüntüler ortaya çıkıyor. O nedenle tekrar soruyoruz. Kanunu değil hukuku konuşturduk derken hangi hukuku konuşturuyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı? DEM Parti olarak soruyoruz. Bu hukukun adı nedir? 31 Mart seçimleri sonrası Ortaya çıkan iradeye saygı duyacağını söyleyen bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan, bugün Hakkari'de halkın iradesinin bu şekilde gasp edilmesine karşı nasıl böyle bir söylem ve ifadeyle seçilmiş birinin yerine atanmış bir memuru savunabilir? Şimdi görevden alınan ve yerine kayyum atanan belediye eş başkanımızla ilgili günlerdir bir yandan da bir tartışma sürüyor. Neyin tartışması sürüyor? Biz diyoruz ki burada ikili bir hukuk uygulanıyor. Biz diyoruz ki burada bir adeta düşman ceza hukuku uygulanıyor. Biz diyoruz ki burada Hakkari'de yapılan Kepez'de yapılmıyor, Kepez'de uygulanan Hakkari'de uygulanmıyor. Bize neden diye soranlar var. Hatırlatalım tekrar. Neden bunları söylüyoruz? Çünkü kayyum rejimi iflas etti. Girerken de başlangıçta da söyledim. Ama iflas eden bu rejimin son çırpınışları için kendine bir meşruiyet zemini bulması gerekiyor. Ya da bir meşruiyet zemini yaratması gerekiyor. Nafile olsa da bu çabalar biz tekrar etmek ve bunun herhangi bir yasal dayanağı olmadığı gibi meşru bir zemininin de olmadığını ilk kez duyacaklara bir kez daha hatırlatmak isteriz. Şimdi iddia şu, belediye eş başkanımızla ilgili, Mehmet Sıddık Akış'la ilgili terör örgütü yöneticiliği suçlamasıyla 19 yıl 6 ay hapis cezası aldı. 5 Haziran'da görülen duruşmada. Ve bu duruşma öncesi hakkında herhangi bir şey yok. Bir anda bir soruşturma açılıyor. Bu soruşturma sonrası gözaltına alınıyor. 48 saati aşan bir gözaltı süresi uygulanıyor. Yasal olmayan bir şekilde. Bu süre boyunca belediye eş başkanımıza söz konusu açıldığı iddia edilen soruşturmayla ilgili hiçbir soru sorulmuyor, ifadesi alınmıyor ama buna rağmen tutuklu bir biçimde duruşmaya getirilmek ve duruşmada ceza vermek için, yani atanan kayyuma sözüm ona bir gerekçe yaratmak için saatlerce, günlerce orada ifadesi alınmadan, herhangi bir soru sorulmadan tutuluyor. Peki hakkında dosyası olan, davası olan, soruşturma olanları DEM Partililer de aman efendim aday göstermeselermiş diyenlere de şuradan bir hatırlatma yapalım yeri gelmişken. Bugüne kadar yerine kayyum atanan hiçbir belediye eş başkanımızla ilgili özellikle iktidar medyasının toplumu manipüle etmek için dolaşıma soktuğu ithamlardan dolayı verilmiş bir ceza olmadığını bir kez daha söyleyelim. Defaatle yıllardır söylüyoruz. Çünkü kayyum uygulamasıyla ilk kez karşılaşmıyoruz.
Bu uygulama 3. dönemdir sürdürülmek istenen, inatla ve ısrarla vazgeçilmeyen bir uygulama. Bunun nedenlerini de birazdan anlatacağım. Şimdi hal böyleyken Hakkari Belediye Eş Başkanımız Mehmet Sıdık Akış'ın hukuki durumu nasıl? Bir kere Yüksek Seçim Kurulu aday olmasını engellemiyor. Aday olması önünde herhangi bir hukuki engel bulmuyor. Çünkü yok. Fakat başkan olmasını engellemek isteyenler var. Aday olabilirsin ama belediye eş başkanlığı yapamazsın. Bu nasıl bir hukuk? Bu nasıl bir karar? Bu nasıl bir yargı? Bu ancak güç karşısında eğilip bükülmek isteyen bir yargı olarak izah edilebilir. Güce göre, iktidara göre pozisyon alan ve onun ihtiyaçlarını karşılayan bir yargı tanımlamasını çıkartabilir karşımıza. Yani yargı yalnızca siyasallaşmıyor. Yargı artık tek bir siyasi partinin lehine kararlar alan doğrudan bir araca dönüşmüş durumda ne yazık ki. Mehmet Sıdık Akış'la ilgili ilk 2009'da bir soruşturma açılıyor. O dönem kendisi Hakkari BDP İl Eş Başkanımız ve 2009'da açılan bu soruşturma dosyasını 2010'da bir davaya dönüşüyor. 2011'de kendisi tutuklanıyor. Bir yıl cezaevinde kaldıktan sonra 2012'de tahliye ediliyor. Bu dava dosyası ile ilgili oluşturulan her şey açık ve gizli tanık beyanlarıyla oluşturuluyor. Delillerden yoksun bir dava. 60 celse sürüyor. 2014'te yeniden canlanıyor. 60 celse boyunca süren bir dosyadan bahsediyoruz. Dosyada özel yetkili Van 3. Ağır Ceza Mahkemesi yetkisizlikle dosyayı Hakkari'ye devrediyor. Hakkari'ye geldikten sonra bu dosyada heyet 20 kez değişiyor. Bugüne dek her duruşma arası en az 6 ay oluyor. Ama 31 Mart yerel seçimlerinin ardından yapılan ilk duruşmada alelacele savcıdan mütalaa alınarak duruşma sadece 13 gün sonraya, yani 5 Haziran'a erteleniyor. İthamlar yalnızca bunlarla da sınırlı değil. Şimdi aslında bu dosyayla hiçbir şekilde ilgisi yok Mehmet Sıdık Akış'ın şu anda tutukluluğunun. Sıdık Akış'ın tek bir suçu var.
Kürt bir seçilmiş olmak. Hakkari Belediye Eş Başkanı olmak. Başka da hiçbir suçu yok. Peki niye Hakkari seçildi? Bu tartışmaya da bir cevap verelim. Elbette Hakkari seçimi bir tesadüf değil. Yıllardır bir garnizon gibi kullanılmaya çalışılan bir şehirden bahsediyoruz. Hakkari kayyum atandıktan sonra askerin şehre indiği görüntülerle eş başkanlarımıza, orada adalet nöbeti tutan milletvekili arkadaşlarımıza, iradelerine sahip çıkmaya çalışan Hakkari halkına karşı postalların göründüğü ve bunlara yaslanılmak istenen bir şehir olarak orta yerde duruyor. Şimdi hal böyleyken buna bu bir siyasi darbedir demeyelim de ne diyelim? Bu açıkça demokrasiye yönelik, Türkiye'de bir arada yaşam umuduna yönelik, Türkiye'de hukuka yönelik, adalete yönelik, eşitliğe yönelik açık bir darbedir. Çünkü kayyum kötülüktür. Yıkım, talan, halk iradesini tanımama, yok sayma, seçim yaparım ama seçemezsin deme, yani sandığa ve demokrasiye olan inancı ve güveni sarsma hamlesidir. O nedenle kayyum rejiminin bu son çırpınışlarına birlikte dur demek için Türkiye'deki tüm duyarlı yurttaşları, tüm sorumluluk hisseden bu duruma karşı, bunu Türkiye demokrasisine açık bir darbe olarak kabul eden, bunu hukukla, yargıyla, yasal düzlemde izah edemeyen herkese DEM Parti olarak buna karşı birlikte ses çıkarma, beraber itiraz etme çağrısı yapıyoruz. Günlerdir, günlerdir Hakkari'liler iradelerine sahip çıkmak için nöbet tutuyorlar. Belediyenin önü atanmış vali dolayısıyla asker polis ablukasında. Şayet Hakkari halkı kayyum ile yönetilmek istenseydi, atanmış kayyumu halktan koruma girişiminde bulunma ihtiyacı duyulmazdı. Ama eğer siz belediyeler orada yaşayanların evi ise, belediyeler halkınsa gerçekten, siz onları ait oldukları yerlerden korumak için askere polise ihtiyaç duyuyorsanız demek ki oradaki insanlar kayyumla değil seçtikleri, oy kullandıkları, seçmek için binbir emek ve bedel ödemek durumunda kaldıkları insanlar tarafından yönetilmek isteniyorlar. Peki ne yapacağız kayyuma dur demek için? Bunun bir başlangıçtan çok kayyum rejimi için bir sonun başlangıcı olması gerekiyor. Hakkari son olmalı. Ve Hakkari'ye atanan kayyum derhal asıl sahibine görevi devretmeli. Bunun için de herkes itirazını olduğu yerden yükseltmeli ama bir de Hakkari'ye sahip çıkmalıyız. Hakkari halkının iradesine, Hakkari halkının ortaya koyduğu bu direniş gücüne güç katmalı, el vermeli, omuz vermeliyiz. O nedenle biz DEM Parti olarak kayyum atandığı günden beri her yerde süren adalet ve iradeye saygı nöbetleri, halk buluşmaları, DEM Parti'nin olduğu her yerde DEM Partili belediyelerin önünde bu iradeye saygı nöbetleri, halk buluşmaları kayyum atandığı günden beri sürüyor. Şimdi 13 Haziran'da Hakkari'de buluşuyoruz. Ne için buluşuyoruz Hakkari'de? Demokrasi için Hakkari'de buluşuyoruz. Adalet için Hakkari'de buluşuyoruz. Halk iradesine saygı için Hakkari'de buluşuyoruz. Olduğumuz yerlerden uçaklarla gelebilenler uçaklarla, otobüslerle, araçlarla yollara çıkıp Hakkari'de 13 Haziran'da saat 15'te yapacağımız büyük mitinge hepinizi, Türkiye'de kendini demokrasiye, adalete, eşitliğe, bir arada yaşama ve halk iradesine saygı ve sahip çıkmaya ilişkin sorumlu hisseden tüm yurttaşları Hakkari'de buluşmaya 13 Haziran saat 15'te halk iradesine saygıya davet ediyoruz. Çağrımız elbette il ve ilçe örgütlerimize, parti meclisimize, merkez yürütme kurulu üyelerimize, kadın ve gençlik meclislerimize, milletvekillerimize, kongre bileşenlerimize ama asıl çağrımız Türkiye'de gerçekten vicdan sahibi ve bu uygulamalara karşı hala itirazını yükseltebilecek nefesi olan herkese. Bu ses gür çıkmadıkça, bu sesi çoğaltmadıkça biz bu adaletsizlik bir çığ gibi büyüyerek hepimizin hayatına sirayet ediyor. O yüzden Hakkari'de buluşalım. Hakkari halkının iradesine sahip çıkalım. Hakkari halkının direnişinin yanında olalım. 13 Haziran'da saat 15'te orada büyük bir miting yapmak, büyük bir buluşmayla itirazımızı yükseltmek ve kayyum rejimi için sonun başlangıcı demek üzere hepimizi Hakkari merkezde buluşmaya davet ediyorum. 14 Haziran saat 19'da da Mersin'de Akdeniz Belediyesi'nin önünde buluşacağız. Orada da büyük bir itiraz ve bu adaletsizliğe karşı büyük bir gür, güçlü ses çıkartmak istiyoruz ve bu sesin hep birlikte çıkmasını istiyoruz. Eğer biz bu gerçeği görmez, bize sunulan yalanları gerçek gibi kabul etmeyi tercih edersek, iktidarın çizmek istediği tırnak içerisinde makul olarak belirlediği sınırlarda muhalefet yapmayı tercih edersek, o zaman ne olur biliyor musunuz? Bakın şimdi Türkiye 3 Haziran'dan bu yana yalnızca kayyumu konuşuyor. Peki bu arada neler oluyor? Mesela 9. yargı paketinde Türkiye'yi ne bekliyor? Mesela uygulanmayan 6284 dahi nasıl tehlikeye atılabilir o yargı paketiyle? Mesela etki ajanlığı nedir? Mesela bu arada geçen onaylanan müfredat neler getirir, neler götürür? İşte tüm bunlar bu tür gündemlerin gölgesinde kalsın, yalanlar gerçek gibi dolaşımda kalsın diye kayyum rejimi gibi gündemlerle hepimiz oyalanmaya, meşgul edilmeye ve hayatlarımızdan çalınanın muhasebesini yapamayacak hale getirilmeye çalışılıyoruz. Buna hayır demek için, bu sorunu başka türlü adlandırmamak, başka türlü tanımlamamak için hep birlikte itiraz etmeliyiz. Sevgili Türkiye halkları, bu arada Hakkari Belediyesi çoğunluğu meclis üyelerinin DEM Partili meclis üyeleri olması gerekeni yaptı. Belediyeye sokulmuyorlar. Giremedikleri belediye salonunda yapamadıkları toplantıyı yaptılar ve olması gerekeni Türkiye kamuoyuna gösterdiler. Olması gereken kayyum atamamaktır. Ama kayyum atadığınızda da eğer gerçekten bu İçişleri Bakanlığı'nın söylediği gibi geçici bir tedbirse DEM Parti olarak şu çağrıda bulunuyoruz. Kayyum derhal görevi asıl yetkili kişiye seçilmiş olana devretmelidir. Kimdir bu kişi? Çoğunluğu DEM Partili olan meclis üyelerinin seçtiği Başkan Vekili Viyan Tekçe.
Bu iradeye saygı duymaya davet ediyoruz yetkilileri, kayyum rejimine son vermeye davet ediyoruz. Seçilenlerin yerine devlet memurlarının atandığı, seçilenlerin iradelerinin ve onları seçenlerin iradelerinin yok sayıldığı bu rejime artık son vermeye ve Kürtlerin ağırlıklı olarak çoğunlukta yaşadığı yerlerin, şehirlerin belediyelerine atanan bu kayyum uygulamasına bugün hep birlikte hayır demezsek, bunun yarın ne malum İstanbul'a atanmayacağı demiyoruz. Bunun hiçbir farkı olmadığını söylüyoruz. Çünkü Hakkari'de oy kullananın iradesiyle, Hakkari'de oy kullananın siyasal temsiliyetiyle İstanbul'da oy kullananın siyasal temsiliyeti ve iradesi arasında hiçbir fark görmüyoruz. İkisinde kutsal, ikisinde değerli, ikisine de saygı duymaya davet ediyoruz yetkilileri. Kayyumla unutulmamalıdır ki gölgelenmek istenen yalnızca biraz önce saydığımız başlıklar değil. Orada yapılmak istenen, genişletilmek istenen patronaj ağları, mafyatik ilişkiler, sınır hattında ne oluyor ve neden özellikle sınır hatlarına kayyum atamak ya da oraya usulsüz seçmen taşıyarak, taşımalı seçmen, oraları elinizde tutmak istiyorsunuz? Ne oluyor orada? Bunu Türkiye kamuoyuna açıklamak durumundasınız. Hangi ilişkiler derinleştiriliyor ve bunu yaparak muhalefeti nasıl aşındırmaya çalıştığınızı da Türkiye kamuoyuna açıklamak durumundasınız. Tekrar ediyorum, kayyum rejimine karşı bu kötülüğe, bu hukuka aykırılığa, bu ikili hukuka, bu talana ve yıkıma karşı hep birlikte 13 Haziran'da saat 15'te Hakkari merkezde buluşalım. Ve olduğumuz yerlerden, her nerede olursak olalım, bu rejime hayır demenin bir yurttaşlık görevi olduğunu, her birimizin kendi irademize sahip çıkma sorumluluğu olduğunu unutmayalım ve bir kez daha şunu hatırlatalım. Biliyoruz ki kayyum rejimi iflas etti. Bu son çırpınışlarda beyhude çabalar, hiçbir mesnetsiz iddia ve yaratmaya çalıştığınız gerekçeler ya da komplolar veyahut da kumpas davaları ya da soruşturmaları Türkiye'de özellikle de Hakkari gibi yerlerde, eşitsiz koşullarda her şeye rağmen oy kullanan ve bir arada yaşam hakkına sahip çıkmak isteyen insanların iradelerinden daha güçlü değildir. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Varsa sorunuz alayım, yoksa basın toplantımızı burada sonlandırıyorum. Çok teşekkürler katıldığınız.